Merhaba, ben Efe. Bugün sizlerle birlikte bir hovercraft deneyi yapacağız, modeli yapacağız. İlk öncelikli malzemelerimiz bir CD, bir balon, bir enerji içeceği kapağı ve bir yapıştırıcı. İlk öncelikle ben balonu şişirmekle başlayacağım. Kolay bir şekilde şişirmek için bunu buna takıp şişireceğim. Şişirip geliyorum. Ağzını da kapattıktan sonra inmesini engelleyebilirsiniz. Şimdi bu kapağı CD'ye yapıştıracağım. Hemen yapıştırıyoruz. Dolmasını hızlandırmak için sprey kullanacağım. Şimdi dondu. Şimdi kapağını açıp sürtünmeyi azaltarak ne olacağını gözlemleyeceğiz. Gördüğünüz gibi sürtünme azaldığından dolayı her yerine istediğimiz şekilde götürebiliyoruz. Şimdi bir kez daha şişirip bir daha deneyelim. İkinci olarak suyun üstünde deneyeceğim. Suyun üstünde de gidiyor çünkü. Suyun üstüne bıraktım. Kapısını da açtım. Evet. Gidiyor. Hava da az gidiyor yani. Daha uzun süre gidebildi. Deniyoruz. Açıyorum kupayı. Evet, kolaylıkla gidebiliyor. Biz yönlendiriyoruz ama suda daha hızlı gidebilir.